Aradan çok yıllar geçti, çok sular aktı, düştüm bu hale. Eller heva hevesine düşkün, konuştu halimi yedi mahalle. Herkes anladı, ne yazık ki anlatamıyorum derdimi yâre. Kalbim ellerden düştü, oldu ciğerde pare pare. Göründüm güçlü, düzeldim sandım ama hep bulanımdayım. Ne mümkün dengede durmak, fırtınadan bir uçurumdayım. Daha filmi anlatmadan ağlarsın, sen nasıl bir insansın? Ben senle aşka düştüm, parçalandım tane tane.
One more, one more.
Ey, senle aşka düştüm, parçalandım tane tane.